Selamlar değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Hafta sonu bültenini değerlendiriyoruz. Cuma, cumartesi ve pazar yani on bir, on iki ve on üç Nisan maçlarıyla karşınızdayız. Seçmiş olduğum mücadeleler var. Ee, hem ideal hem de riski minimize edilmiş tamamlama maçı da diyebiliriz bunlara. Ee, bunlara yer vereceğim. Ee, yani aynı fikirde olduğunuz maçlar varsa da cımbızlayıp kuponlarınızda da yer verebilirsiniz arkadaşlar. E, dilerseniz hemen maçlarımıza da başlayalım. İlk karşılaşmam Samsunspor Galatasaray'ı ağırlıyor. E, Galatasaray aranın ardından e, ben bu karşılaşmada galip geleceğini düşünüyorum. E, direkt tercihimle başlayayım. Maç sonu iki dedim. bir elli yedi oranı var. Fenerbahçe galibiyeti de açıkçası Galatasaray için moral oldu. Hani ligin son haftalarına gidiyoruz. Telafisi olmayan haftalar. E, burada bir sürprize sebebiyet vereceğini düşünmüyorum Galatasaray'ın. Zor bir olacak. Zor bir deplasman. Biliyorum Samsun deplasmanı ama bir şekilde de Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum. Maç sonu iki buradaki tercihim. Değerli dostlar, geçelim ikinci mücadelemize. E, Aalborg Lyngby'yi ağırlıyor. E, Danimarka küme düşme turu e, mücadelesi. Ben bu karşılaşmayı e, yani iki gol bekliyorum. Bir buçuk gol üstü tamamlama maçı olarak kullanacağım. bir yirmi bir oranı var. Bir buçuk gol üstü e, buradaki benim tercihim, iki gol çıkacağını düşündüğüm bir karşılaşma. Üçüncü karşılaşmam Al-Sadd, Al-Khor. Ee, yer yer canlıdan da değerlendiriyoruz. Gerek Al-Sadd'ı gerekse Buli'yi değerlendiriyoruz. Ee, bu, bu karşılaşmada e, Al-Sadd'ın, ya Al-Sadd orada farklı bir seviye bir takım, kazanmasını bekliyorum. Ee, bizleri yurt dışından takip edenler ki Türkiye'de oranı yok. Ee, tabii ki maç sonu bir alabilirler ama e, biz ne yapacağız? İki buçuk üstünde bir diyeceğiz. E, gollü de bir karşılaşma ola-, olacağını düşünüyorum. İki buçuk üstünde kazanıra bizde açılan oran bir otuz iki. E, dileyen dostlarımız yine e, değerlendirebilir bir otuz iki oranıyla. E, Cuma gününden son karşılaşmam cumartesi ve pazara geçeceğiz. Beijing Guoan Qingdao Çin Ligi'ni bu sezon takip ettiğimden bahsetmiştim. Hatta yer yerde değindik Qingdao'nun maçına, biliyorsunuz. Canlı grubum <coughs> gruplarımızda canlı olarak günün yüksek misli kuponlarında Qingdao'yu verdiğimi önceki haftada söyledim. E, Yaklaşık üç dört haftadır e, paylaşıyoruz. E, tüm maçları da iki buçuk gol üstü oldu. Hatta Çin Ligi'ni dediğim gibi bu sene takip ediyorum. Gollü karşılaşmalar e, çıkarıyorlar. Beijing Guoan, yani önceki sezonlarda da yer yer e, yer verdik. Yine golcü bir takım. E, hücumda iyi oynayan bir ekip. Bu her iki takım da böyle. Hani gollü bir karşılaşma bekliyorum. Ben burada e, karşılıklı gol olur veya iki buçuk gol üstü olur. Her ikisine de sıcağım. Hani karşılıklı gole ne verilmiş? Bakalım bir elli dokuz oranı var. iki buçuk gol üstünün oranı da bir kırk dört. Ee, yani gollü geçer. Her iki takım da gol bulur diyorum. Ee, Çin Ligi'nden bu mücadelede tercihim. Benim ana tercihim e, burada karşılıklı gol var yönünde iki buçuk gol üstüne de sıcak olduğum bir karşılaşma. Geçtik arkadaşlar. Cumartesi günü ilk mücadelem Leganes Barcelona'yı konuk ediyor. Ee, şimdi Barcelona e, dört sıfırın şampiyonu. Hani şunu düşünebilirsiniz. Şampiyonlar Ligi rövanş maçları var. Hemen bunun akabinde dört gün sonrasında. Hani dört sıfır Dortmund'u yendi. Moral de buldu Barcelona. Tabii ligi de saf saklayacak değil. Tamam, lider dört puanda hatta arayı açmış durumda Real Madrid'le. Ee, yine de bu karşılaşmada gol goller bulur. Hatta Leganes de skora katkı yapabilir. Real Madrid maçında anlatmıştım. Daha önceki karşılaşmalarda bunlara değinmiştim. Ee, Raba. Değil mi? O golcüleri Raba. Hatta son oynadıkları Osasuna maçı mıydı? Orada da gol buldu. Real Madrid'e karşı da gol buldu. Hani değişik bir seviye bir oyuncu. Yani ileride belki İspanya'da daha iyi takımlarda da görebiliriz. Ee, bilmiyorum. Hani burada Leganes'in açıkçası bir golü de alınabilir, denenebilir. Ben ne yaptım? Taraf bahsine girmedim. Ee, ha Barcelona'yı önde görüyorum. Kazanmaya yakın görüyorum ama e, iki buçuk gol üstü diyeceğim. Ortaya bir otuz altı oranı var. E, yani burada anlatmak istediğim şu: Leganes de skora katkı yapabilecek bir ekip. E, iki buçuk gol üstü bence ideal olacaktır. bir otuz altı oranıyla. Cumartesi gününden ikinci mücadelem Inter Cagliari ile devam ediyoruz. Ee, ya Cagliari deplasmanda zorlanan bir ekip açıkçası. Yani Inter'in de evinde iki gol bulması sürpriz olmayacaktır. Hani Şampiyonlar Ligi rövanş maçı öncesi e, hani bir otuz sekiz oran açılmış. Tercihimle başlayayım. E, ev bir buçuk gol üstü bir otuz sekiz. Normal şartlarda belki bundan biraz daha düşük açılırdı ama tabii Şampiyonlar Ligi rövanş maçı e, olması münasebetiyle de iddia risk yönetimi bence de e, yani bir otuz sekiz, yani biraz yüksek açmasının nedeni bu olsa gerek diye düşünüyorum. E, Inter'in evinde iki gol atmadığı maç yok. Hani Cagliari karşısında kolay gol yiyebilen bir takım. Hani dirençli. Maça bakıyorsun iyi başlıyor ama çok rahat gol yiyor. Yani rakip kolay kolay ceza sahasına giremiyor. Girdiği her e, pozisyonda bir şekilde gol oluyor. Cagliari maçlarını izleyenler bizlere hak verecektir.
Ee, ev bir buçuk gol üstü bir otuz sekiz oranıyla buradaki benim değerlendirmem. Monaco Marsilya ile devam ediyoruz. Ee, ya öyle golsüz geçecek bir karşılaşma değil. Ben Monaco Marsilya maçlarının böyle e, golsüz geçen bir maçlarını da hatırlamıyorum açıkçası. Hani seyir zevki açısından da e, güzel bir karşılaşma. Ee, yani orada Paris aldı başını gitti. Değil mi? on üç on beş puan bir fark attı. Artık Monaco olsun, Marsilya olsun ikincilik ve üçüncü sıra için e, mücadele veriyorlar ki hemen Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek için. Alttan takımlar da sıkıştırıyor. Açıkçası orada puan durumu birbirine yakın hemen hemen herkesin. Hani gollü bir beraberlik gelebileceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Hani belki bir bir taraflardan biri iki bir falan. Hani K G var diyeceğim. Karşılıklı gol var. Buna da bir kırk bir oran verilmiş. Ee, iki takımın da gol bulma ihtimali ben yüksek görüyorum arkadaşlar. Tercihim karşılıklı gol var. bir kırk bir yönde. Leverkusen Union Berlin'de e, devam ediyoruz. E, ben bunu da yine bir tamamlama maçı olarak değerlendireceğim. Ha, oranı da fena değil. bir yirmi yedi. Hani ideale yakın bir oran e, cumartesi günü için. Hani maç sonu bir diyeceğim. Dileyenler bir buçuk üstünde bir de deneyebilir. Oran yükseltmek isteyenler. Ben en ideal haline gittim. Burada e, maç sonu bir diyeceğim. bir yirmi yedi oranıyla değerli e, dostlar. Geçelim pazar gününe. İlk mücadelem İngiltere Premier Lig'den bir karşılaşma. Liverpool West Ham'ı ağırlıyor. Benim nazarımda günün korner maçı. Liverpool West Ham. Günün korner maçı. Ha, e, birçoğunuz da biliyorum korner oynamayanlar da var. E, maç sonu bir. Yani ana tercihimiz bu olsun. Maç sonu bir. Oran düşük ama bir yirmi beş. Hani bir buçuk üstünde bir. Buna da sıcağım. Gelebileceğini düşünüyorum. Bizleri yurt dışından takip edenler bir kırk, bir kırk iki vardır oralarda. Direkt birini de deneyebilirler. E, ayrıca e, günün dediğim gibi korner maçı. E, ana tercihimiz maç sonu bir. E, muhtemelen şu an açık değil ama dokuz buçuk gol üstü, e, korner üstünden açılır diye tahmin ediyorum. Alternatifte de dokuz buçuk korner üstünü önerebilirim. Ana tercih maç sonu bir Liverpool galibiyeti bekliyorum değerli dostlar. İkinci mücadelemiz pazar günden Sivasspor Fenerbahçe. Ee, ya Trabzonspor maçında da izledik Fenerbahçe'nin o müthiş geri dönüşünü. Ee, takım direnci iyi. Fenerbahçe'nin takım direnci iyi. Ee, Sivas deplasmanları zordur ama e, ben Fenerbahçe galibiyetini bekliyorum. Artık ligde e, son safhalara girildi. Hani burada yapılacak bir yanlışın telafisi yok. Ee, öyle veya bu şekilde ben Sivas deplasmanında Fenerbahçe'nin galip gelmesini bekliyorum. Buna açılan oran bir otuz bir. Ee, ana tercihimiz bu olsun. Alternatifte bir buçuk üstünde iki.
E, buna da açılan oran bir kırk üç. E, ana tercih maç sonu iki. E, iki ve bir buçuk gol üstü de e, alternatifte bir kırk üç oranıyla da alınabilir. Fenerbahçe kazanır. E, bence bir sıfırda da değil, daha fazlasını atarak da kazanır diye düşünüyorum değerli dostlar. Çünkü Sivas, yani bir sıfırı korumak sıkıntı Sivas deplasmanında. Rahat etmek istiyorsan ikiyi de bulmak zorundasın. bir buçuk üstündeki de bence alınır, değerlendirilir bir tercih bir kırk üç oranıyla. Geçtik pazar gününden diğer karşılaşmamıza Salzburg Sturm Graz. Ee, yine bunu da bir tamamlama maçı olarak kullanacağım. Birkaç tamamlama maçım var. İdealleştirdiğim, daha da riski minimize ettiğim bir buçuk gol üstü diyeceğim arkadaşlar. Burada iki gol çıkacağını düşünüyorum. bir on sekiz gibi oranı var. Hatta geçelim diğer tamamlama maçına. Aarhus Midtjylland'ı ağırlıyor. bir yirmi iki, bir buçuk gol üstünün oranı. Burada da bir buçuk gol üstü olarak değerlendireceğim. Başka bir karşılaşma Aarhus Midtjylland bir yirmi iki oranıyla. Alaves Real Madrid'le devam ediyoruz. Ee, şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Real Madrid Arsenal'a üç sıfır kaybetti. Okey. Hani dört gün, hemen bu maçın dört gün sonrasında rövanş karşılaşması var. Madrid'de oynanacak. Ee, yani bunun için bu takım bunu safsaklayacak değil. Barcelona'yla ara açılıyor. Puan farkı açılıyor. Yani burada tabii ki bu maç asılacak. Ki bir de şeyin yedek kulübesi, yani Real Madrid'in müthiş zengin bir yedek kulübesi var. Girenler çıkanlar bir şekilde bu maçı kazanır arkadaşlar. Real Madrid. Hatta Real Madrid ilk yarıdan skoru bulup belki oyuncuları da dinlendirmek isteyebilir. İlk yarıdan bir Real Madrid golü de izleyebiliriz. Ama doksan dakikayı yanıma almak istedim. Burada Real Madrid'e yüksek bir oran verilmiş. Maç sonu ikiye bir elli iki oran verilmiş. Bunun nedeni de az önce bahsettim. Arsenal, Arsenal'le oynanacak rövanş karşılaşmasından dolayı ki yani bu maçı kaybederse Barcelona ile aradaki puan farkı açılacak. Şampiyonlar Ligi'ne e, alalım derken ligden de olacaksın. Bu karşılaşmaya yani anlatmak istediğim asılacak Real Madrid. Burada maç sonu iki dedim. bir elli iki oranıyla e, oranın bu denli yüksek olmasının nedenini de e, Şampiyonlar Ligi rövanş maçına bağlıyorum. Değerli dostlar, William Ajax'la devam ediyoruz. Burada Ajax'ın iki golünü alacağım arkadaşlar. bir kırk oran verilmiş. Ee, yani Ajax şu takıma da iki tane atamıyorsa ne diyeyim yani. Ee, William çok rahat gol yiyen bir ekip. Ajax kassa zorlasa daha fazlasını da atar. iki gol aldım. iki golüne talibim bir kırk oranıyla. Son karşılaşmam Rapid Wien Avusturya Wien'i ağırlıyor. Bunu da bir tamamlama maçı olarak alacağım. bir yirmi üç oranı var. bir buçuk gol üstü. iki gol beklediğim bir karşılaşma daha arkadaşlar. Buradaki tercihim de bir buçuk gol üstü bir yirmi üç oranıyla.
Evet değerli dostlar, WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen dostlarımız YouTube'dan yazıyorsunuz. Halbuki her videonun altyazıda WhatsApp iletişim adresimiz geziyor, tab- geçiyor. Tabii ki e, hani görmemiş olabilirsiniz, insanlık halidir. E, hatırlatmış olalım. E, YouTube'da bayağı yazıyorsunuz. Instagram'dan yazan var. E, videolarımızın altında iletişim numaramız var arkadaşlar. WhatsApp gruplarımıza gelip her gün günün yüksek misli kuponları, ana kuponları, canlı tahminleri, ideal e, seçimlerimiz olan günün e, editör seçimleri listesini görebilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi yüksek misli kuponlarımızı da görebilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp iletişim adreslerimizden bize yazın, yardımcı olalım. Bir yayının daha sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.